Herkese merhaba. Bu videoda AMarkets Affiliate ortakları için sunulan pazarlama araçlarını öğreneceğiz. Öncelikle partner sayfanıza giriş yapın ve sayfanın solunda bulunan araçlar tuşuna basın. Açılan listede ilk sekmemiz linkler. Bu sekmeye tıklayınca açılan sayfanın üst kısmında müşterilerinizle paylaşmanız için size özel tanımlanan partner kodunu bulabilirsiniz. Sayfanın alt kısmında ise sizin için otomatik olarak tanımlanan AMarkets linklerini bulabilirsiniz. Yukarıdaki dil seçeneğini değiştirerek istediğiniz dilde referans linkini oluşturabilirsiniz. Linkleri almak için sağ tarafta bulunan bağlantıyı kopyala tuşuna basmanız yeterli. Sonrasında web sitenize, blog yazılarınıza, sosyal medya gönderilerinize veya herhangi bir dijital kanala bu linki ekleyebilirsiniz. Linkten gelecek müşteriler kayıt formunu tamamladıktan sonra otomatik olarak partner sayfanızda görünecektir. Sayfanın üst kısmındaki referans linkleri jeneratöründe ise AMarkets'in istediğiniz web sitesine size özel referanslı bir link oluşturabilirsiniz. Örneğin gördüğünüz gibi herhangi bir sayfanın linkini buraya yazdığınızda aşağıda sizin referans kodunuzu içeren otomatik bir link oluşmaktadır. Bu linki de kopyalayarak istediğiniz gibi müşterilerinize gönderebilirsiniz. Banners kısmına geçelim. Araçlar sekmesinin altında tekrardan Banners tuşuna basıyoruz. Bu kısımda dijital kanallarınıza ekleyebileceğiniz AMarkets afişleri bulunmakta. Yukarıda istediğiniz afişin dilini, türünü ve boyutunu seçerek özelleştirebilirsiniz. Bu linklere otomatik olarak sizin promo kodunuz eklenmiştir. Dolayısıyla afişlerden gelecek müşteriler de partner hesabınıza otomatik olarak yansır. Video sekmesinde ise AMarkets'in video formatındaki promosyon materyallerini bulabilirsiniz. Kolaylıkla bu kısımdan videoları indirebilir ve dijital kanallarınıza ekleyerek müşteri trafiğinizi etkileyici videolarla güçlendirebilirsiniz. Kullanıcılarımızın dünyanın her noktasından sorunsuzca AMarkets kanallarına ulaşabilmesi için VPN hizmetlerini incelediğimiz kapsamlı bir liste hazırladık. Bu listeye de solda bulunan VPN tuşuna basarak kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ücretli ve ücretsiz linklerin tamamı burada detaylıca analiz edilmiştir. Bu videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi şanslar ve bol kazançlı günler diliyoruz. Görüşmek üzere.